Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Şam'da ve Ahmet El-Şara ile bir görüşme gerçekleştirdi. Suriye'de yeni yönetimin lideriyle görüşüyor Hakan Fidan ve o görüşmeden ilk görüntüler paylaşıldı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bugün Suriye'nin başkenti Şam'da tarihi bir gün, tarihi bir an Suriye'nin yeni yönetimiyle bir araya geldi Dışişleri Bakanı Ahmet El-Şara ile Şam'da bir görüşme gerçekleştirdiler. Hakan Fidan'ın Ahmet El-Şara'yla buluşma anına ilişkin ilk görüntüler paylaşıldı. Şu son iki gün özellikle çok kritikti çünkü geçici hükümetin yeni bakanları tek tek açıklandı. Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı bundan sonraki süreçte yeni hükümetin neler yapılacağı noktasında kararlar paylaşıldı Suriye kanadından. Ve bugün Dışişleri Bakanı Hakan Fidan şu an Şam'da ve Ahmet El-Şara ile bir görüşme gerçekleştirdi. O görüşmeden ilk görüntüler paylaşıldı. Ata Gündüz Kurşun Şam'da ayrıntıları anlatacak şimdi.
Hiç şüphesiz çok önemli bir ziyaretti. Zaten Başkan Erdoğan iki gün önce söylemişti. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Suriye'nin başkenti
Gerçekleştireceğini söylemişti Başkan Erdoğan ve o kritik görüşme şu sıralarda gerçekleşiyor. Yaklaşık yarım saat önce Başkanlık Sarayı'na giriş yaptı Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve beraberindeki üst düzey Türk heyeti. Orada şu an itibariyle görüşme halen daha devam ediyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın e, resmi programı yok. E, dolayısıyla ilk
resmi programı yok. E, Dolayısıyla ilk etapta İdlib üzerinden gelmiş Dışişleri Bakanı İdlib'den Şam'a M beş otoyolundan e, buraya geldi ve şu sıralarda da H T Ş lideri e, Ahmet Eş e, Şara ile Colani ile Başkanlık Sarayı'nda bir görüşme gerçekleştiriyor. Hiç şüphesiz Suriye'de artık yeni bir döneme girildi. Yeni bir yönetim var artık. Geçici bir hükümet kuruldu. Muhammed El Beşir de başbakan olarak atandı. Onunla da görüşmesi bekleniyor Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın. Dolayısıyla bu kritik ziyaret oldukça önem taşıyor. Hem Suriye açısından hem Türkiye hem de Orta Doğu'daki gelişmeler açısından çok önemli, çok kritik bir ziyaret ve gelişme olarak kayda geçmiş durumda. Bundan sonraki sürecin nasıl ilerleyeceği konusunda da önemli ip uçları verecek o yapılan görüşme ve görüşmenin ardından yaşanacak gelişmeler. Ee, biz şu anda kameraman arkadaşım e, Ahmet Işık'la birlikte Emevi Meydanı'ndayız. Burası da aslında e, oldukça önemli, oldukça kritik noktalardan bir tanesiydi. Suriye İç Savaşı ile birlikte iki bin on bir yılında e, Beşar Esad yandaşlarının burada gö- gösteri yaptığı bir meydandı burası ama daha sonra altmış bir yıllık Baas rejiminin sona ermesi, elli dört yıllık Esad rejiminin sona ermesinin ardından da artık sevinç gösterilerine, özgürlük gösterilerine ev sahipliği yapan bir meydan olmuştu Emeviye Meydanı. Dolayısıyla şu an itibariyle de artık bu meydan hiçbir şekilde boş kalmıyor. Bir taraftan da Şam'da normal yaşantı devam ediyor. Araçlar geliyor gidiyor. Trafik polisleri, trafik polisleri de yine burada trafiği tanzim etmeye devam ediyor. Tanzim etmeye çalışıyor en azından. Hemen o Emeviye Meydanı'nda aynı zamanda Şam Kılıcı anıtı da var. O anıt da aslında Suriye'nin e, gücünü e, sembolize ediyordu. İşte o kılıcın önünde de çok sayıda insan e, fotoğraf çektirmeye e, geliyor ve gün içerisinde bu meydanda hiçbir şekilde boş kalmıyor. Gece saatlerinde ve hafta sonları da yine e, vatandaşların, Suriyelilerin uğrak noktalarından bir tanesi burası. E, Birçok kişi yine artık hafta sonları e, kutlamalara e, kutlamalar gerçekleştiriyor bulunduğumuz bu noktada ama tabii ki Şam'da bir taraftan bu yaşam devam ederken, hayat normale dönerken hiç şüphesiz Orta Doğu'daki yeni gelişmeler de takip ediliyor ve Hakan Fidan'ın, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın da yaptığı ziyarette bunun en önemli göstergesi.
E, Ata, biraz ayrıntılı bu görüşmeyi anlatmanı isteyeyim. E, hem Hakan Fidan beraberindeki heyet hem de biliyorsun e, son birkaç gündür özellikle Suriye'nin yeni yönetimine dair isimler açıklanıyor. O isimlerin e, Dışişleri Bakanı'ndan Savunma Bakanı'na kritik önemi nedir?
Hiç şüphesiz tabii ki, çünkü bunların birçoğu e, Türkiye'de de eğitim almış e, insanlar. Dolayısıyla e, Hakan Fidan'ın bu görüşmesi oldukça önemli. E, çünkü yeni yeni bakanlar atanıyor. Başbakanın ardından yeni yeni atamalar gerçekleştiriliyor ve e, bu da önümüzdeki süreçte Türkiye ile Suriye'nin yeni yönetimi arasında e, ne gibi bir gelişmeler yaşanacak ki olumlu yönde tabii ki gelişmeler yaşanıyor, yaşanmaya da devam edecek ama e, bundan önceki süreçte işte Amerikan heyeti de geldi, İngiliz heyeti de geldi ama Türkiye heyetinin yaptığı, Hakan Fidan'ın öncülüğünde, başkanlığında yaptığı bu ziyaret hiç şüphesiz e, bölgede e, dengeleri değiştirecek gibi görünüyor. Çünkü dediğimiz gibi e, yeni atanan bakanların birçoğu e, Türkiye'de eğitim almış, Türkiye'deki üniversitelerde eğitimini almış, master'ını e, Türkiye'de yapmış isimlerden oluşuyor. Bir taraftan da tabii ki e, Ahmet Eşşar'a tüm e, bu birlikleri, malum şimdi H T Ş dedik diyoruz ama e, nihayetinde Suriye'nin özgürleştirilmesinde, Esad rejiminin, Baas rejiminin devrilmesinde H T Ş ile birlikte birçok grup da vardı. E, Türkmen gruplar var, Arap gruplar var. E, dolayısıyla o grupları da, silahlı grupları da Savunma Bakanlığı çatısı altında birleştirmeyi düşünüyor. Dolayısıyla Suriye'nin yeni yönetiminde e, Türkiye'nin de e, bir pay sahibi e, olacağı zaten aşikar. Bunu bilmeyen de yok ve işte ilk adımı bugün atılmış oldu.
Evet.
Ki e, bundan önceki günlerde de İbrahim Kalın gelmişti biliyorsunuz, MİT Başkanı.
Hakan Fidan'ın bu ziyareti de oldukça kritik bir önem taşıyor. Bakalım ne gibi görüşmeler yapılacak, nasıl sonuçlar çıkacak bekleyip göreceğiz.
Peki, çok teşekkür ederim Ata. Ee, şimdi seni bekletelim. Ali Fuat Gökçe konuğum. Ali Fuat Hocam hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhabalar Merve Hanım, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Şimdi tabii Amerikalı heyetin bu haftaki ziyareti önemliydi ama bu görüntü çok kıymetli. Şimdi birkaç önemli başlık var. Öncelikle biliyorsunuz Suriye hükümeti, yani yeni yönetim artık yaptırımların kaldırılmasını bekliyor Batı'dan. Başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere. Ee, Suriye'nin birinci önceliği bu. Şimdi bu hafta e, Amerikalı heyetin gelmesi, elbette Hakan Fidan'ın sonrasında orada olması bu açıdan çok kritik öneme sahip. Biz zaten Türkiye'nin bundan sonraki süreçte yeni yönetimin şekillenmesinde söz sahibi olacağını biliyoruz ama en azından Batı'dan gelecek yaptırımların kaldırılması noktasında da Türkiye yol gösterici olacak. E, bu ziyaret noktasında ne söylersiniz?
Şimdi Merve Hanım, ister Amerika Birleşik Devletleri gelsin, ister bir başka ülke gelsin. Bugün Suriye coğrafyasında Türkiye'nin siyaseti, Türkiye'nin e, askeri, Türk askeri, yani bu Suriye Milli Ordusu özelinde ve e, Türkiye'nin istihbari e, örgütü hakim. Yani sahaya askeri açıdan, siyasi açıdan ve istihbari açıdan hakimiz. Bugüne kadar bu e, işte Amerika başta olmak üzere diğer ülkelerin tüm temsilci, tüm ülkelerin temsilcilerinin ya da bölgedeki onların faaliyetlerinin yıkıcı, par, parçalayıcı, istikrarsızlaştırıcı bir politika olduğunu gördüğümüzde buna mukabil Türkiye'nin de izlediği politikanın tamamen e, Suriyelilere yönelik, onlara onlara e, yönelik insancıl ve barışçıl bir politika olduğunu düşündüğümüzde tabii ki doğal olarak da sahanın hakiminin de Türkiye olması oldukça önemli ve